Gözlerini açıyorsun.
万華鏡写輪眼。
Şaka şaka, bir Sharingan'ın yok ama eşsiz bir yeteneğe sahipsin. Öncelikle sen bir suikastçısın. Genellikle suikastçılar arasında bu üçü popülerken sen adeta Matrix'ten sıyrılarak Hayabusa main olmayı başardın. Günlük ninja rutinine geçmeden önce videonun sonunda çıkacak üç karakterden bir tanesini yorumlara yazarak sıradaki videonun konusunu belirleyebilirsin. İşte günlük ninja rutinlerin. Rakiplerine şekilli gölge oyunları yapmak, zor durumda ulti atarak çayından iki yudum almak ve sürekli Hayabusa banlandığından eğer şanslıysan banlanmadığı bir maça denk gelip Hayabusa oynamak.
シャドキール。
Ya kapat kapat.